9.80'i var. Yani 10 lira civarında bir desteği var. Yukarıda 13.60'a gitmek istiyor demişiz. Evet ve konuyu kapatmışız o şekilde. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım. Aşağıda kaçı görmüş, yukarıda kaçı görmüş? Gitmiş mi acaba? 13.60'a gitti mi Türk Hava Yolları? Evet. Türk Hava Yolları 12.30. Burada kaçı görmüş? 12.50'leri görmüş. 12.50'de direncini demiş miyiz biz bunu? 12'de demişiz. 12'de direnci var demişiz ama endeks yükseldi. Belki onunla alakalı direncinde bir yükseliş olabilir mi? Olabilir. Şu anda destek yapmış orayı. Destek yapmış. Benim anladığım kadarıyla. Tamam, Türk Hava Yolları'nın çalışması devam ediyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hala hedefine gidiyor yani şu anda. Bir problem yok. Boşuna boşuna karıştırmaya da gerek yok ortalığı. Evet. Direnç yapmış burada. Burayı kıramamış. Ha, burada bunun direnci varmış. Yani Türk Hava Yolları'na bir kere çalışma yapmışız arkadaşlar. Bir daha mı yapalım? Yani yapsak ne olacak ki? 13.60 vermişiz. 12'leri kırarsa 12'yi destek yapmış herhalde. Bu banda girmiş zaten. Ya yaparsa düzeltme yapar. Ufak tefek. Tekrar 12'leri falan test edebilir gibi gördüm ben. Bir bakalım şöyle. Bak burada birazcık daha yükselişi görünüyor. Hatta yaparsa şunu da yapabilir. Bunu da yapabilir. Evet. Ben öyle gördüm yani. Öyle görünüyor. Zaten daha önceden de çalışmasını yapmışız. Başka ne görünüyor? Şuradan birkaç bir şey çizeyim daha. Burada çok güzel direnci varmış yalnız. Yukarıları zorlayacak herhalde bu ya biraz daha. İşte arkadaşlar 13.60'lar falan görmüşüz. Oraya bakalım burası yüzde kaç. Şurasını görüyorum da kırarsa birazcık daha yapabilir. Yani çok da karıştırmaya gerek yok. Trend analizi devam ediyor. Bak burada %6'sı görünüyor hala. %6. %6'sını gördüm. %6 ne görünüyor? Hemen buradan ölçelim. %6. 13'ler görünüyor zaten bak. 12.99. 13'ler görünüyor. Zaten bunun burada totalde görebileceği bir rakam var. O da Kırarsa daha fazla da olur da kıramazsa orası riskli yerler. Oralarda düzeltme olur. Muhtemelen endekste de işte Türk Hava Yolları o fiyatlara gidince endekste de düzeltme olur zaten. O yüzden dikkatli olun. Bu büyük kağıtların hedeflerini kontrol edin arkadaşlar. Burada vermiş olduğumuz hedefleri kontrol edin. Bu büyük kağıtlar eğer hedeflere gittiyse ondan sonra endekste düzeltme başlar. Garanti Bankası'na 10 lira dedik mesela, değil mi? Gitti mi? Gitti. Bak 12.80 diyor, 12.90. Herhalde biraz bandında bir düşüş olabilir ama ben gördüm yani şu anda. %6 olarak baktığım zaman 13'ler görünüyor, tamam. 13'ler görünüyor. %6 13. Bir de burada endeksin yükselişi söz konusu olursa buradan bir de endeksten dolayı bir prim yaparsa, hani piyasa yükseliyor. Sonuçta bu direnci de yükselir. Orada da bir 3-5 yapsa 13.50 13.60 tamam, önceki çalışmaya aynen doğruluyor. Önceki çalışmayı da izlersin. Orayı kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir yalnız. Orası tehlikeli biraz. Ya orada düzeltme yapma ihtimali var. Tehlikeden kastım o. Orayı yükselirse, kırarsa burada daha fazla işte kritik seviyeler oralar. Burada daha fazla yükseliş yapabilir. O zaman 15'lere de gidebilir. Ya Türk Hava Yolları'nın arkadaşlar ileride tabii ki de çok çok güzel seviyeleri olsa da şimdilik şu anda bu trendde hareket ediyor. Bakın şu trendde aslında. Şu anda bu trendde. Trendi bu. Trendi bu da. Bu düşüş trendinin direnci. Biz şimdi bu hisseyi 13'ler, 13.50'ler, o civarlar görünüyor. Oralara gidebilme kapasitesi var. Üstünde kalırsa en son direncim ben değiştirmeyeceğim. 13.60 yazmışım. 13.60 kalsın. Üstünde kalırsa da daha fazla yükseliş yapabilir. 15'lere kadar görebilme kapasitesi olabilir gibi görünüyor trendine göre. Evet. Ben ama 13.60 ve üstünde bakarız diyorum. Yani 13'lerin üstünde tekrar bakarız arkadaşlar. Orada çünkü endeksin durumu da önemli. Çünkü burada düzeltmesi olursa aşağıda güzel destekleri de var Türk Hava Yolları'nın. Desteği direnci belli. Aşağıda yüzde kaç desteği? Biz buna zamanda 10 liradan demişiz zaten. 9.30. 9.30'a kadar. Destekleri 9.30'a kadar var yani. İşte bizim dediğimiz zaman da şurasıydı arkadaşlar. 10 lira, 9 lira. Daha sonra yükselişi var dedik. İşte şu anda %25 kar ettirmiş yani. Daha ne olsun. Evet. Zamanında alan kar eder. Bak 10 lira 9.80 demişiz. 9 lira da demiştim ben buna da o zaman yükselmişti biz en son analizi yaptığımızda. O zaman da 10 liraya kadar desteği var demiştik. Maalesef yükselmiş. Şimdi 12.50 miydi orası? Şurada bir düzenleme yapacağım yalnız. 12.50 evet. 12.50'de direnci varmış bunun. 12.50'yi kırarsa arkadaşlar 13.60 orada da bakarız, olur mu? 12.50'leri direnç yalnız. Şu 11.25'ler artık kalsın mı? Kalsın. Analiz bu şekilde devam ediyor işte arkadaşlar. Endekse de bakarsınız ciddi bir problem olmadığı sürece Türk Hava Yolları zamanında alan arkadaşlarımız şimdi 13.60'lara kadar 12.50 ve üstü 13.60'lara kadar görünüyor. Düzeltmelere dikkat edelim. Daha sonra yükselişi o şartlarda olabilir. Geçiyorum Türk Hava Yolları.